Görkem, şu gördüğün temiz yüzlü çocuk. Bak, görüyor musun? Nasıl gülümsemiş?
Çok çok tatlı ya. Joel.
Çok mu?
Çok severim.
Çok seversin.
Yazışmışlığımız vardır kendisiyle.
Öyle mi? Sana sorular sormuştuk. <laughs>
Bana sor.
Burada masa tenisi oynuyormuş bak. Spolsky. Joel on Software. Joel ne kadar eski abi, sen biliyor musun? Joel, ben sanki biz lisans okurken de Joel var mıydı? O kadar eski olabilir mi?
Vardı. O zaman popülerdi, şimdi artık o kadar şey değil. Neydi bu Fox yazılım mı? Fox Creek Software diye bir tane yazılım şirketi vardı. Onların bir tane işte software planning yazılımları falan vardı. Ben onda bir bug bulmuştum da o yüzden yazışmıştık.
Ha.
Çok şeydi, kibar bir adamdı. Esas bu şeyin bir kere konuşmuştuk galiba. Excel'in Visual Basic for Excel'in mi ne? Program, bütün Excel'in mi ne? Program Manager'ı Microsoft'ta zamanında. Visual Basic for Applications'ın galiba Program Manager'ı Microsoft'ta. Ve Excel guru adam. Bir tane YouTube'da bir Excel videosu var.
Aa, çok iyi. Sen önermiştin bunu, evet.
Aynen.
Joel'un değil mi o? Doğru.
Bunun videosu Excel bildiğinizi sanıyorsunuz değil mi? Bilmiyorsunuz diye başlığı var videonun.
Evet.
You think you know Excel diye. Adam bir saatlik bir video ama yani
You, you suck at ha, Excel'miş. Şu. Bunu öneriyorum şiddetle ya. Sen önerdiğin için izlemiştim ben.
ha çok çok iyi video.
Çok iyi.
Yani her mevzu Excel kullanan herkese bunu bir izle diyorum. Bir saatlik bir video ama adamın yaptığı numaralar Excel'de, her yaptığı şey kullanışlı. Bayağı reklam yaptık, para isteyelim. VBA falan yazmıyor yani Excel'de bu videoda. Sadece Excel kullanarak inanılmaz ya. Yani arada sırada Excel'de bir şey yapıyorsan hani aritmetikli şunu hesaplamalı falan. Bu videoyu bir kere izle. 3-5 bir şey hatırlayacaksın. İşin çok kolaylaşacak. Hani o ben 50 tane şey var belki burada.
Evet, çok çok
2-3 tanesini hatırlasan bile hayatın değişecek. Yani Excel neymiş ya diyorsun.
sen şeyi arttırdın dozajı. <laughs> Hayatın değişecek.
Gerçekten öyle. Ben bu videoyu kime kime göndersem teşekkür ediyor bana.
Evet, ben teşekkür etmiştim.
Çok acayip.
Etmediysem şimdi ediyorum.
Teşekkür bir şey değil. Bir şey değil.
Evet, bu şimdi çok enteresan. Excel'le ilgisi olmayan bir şey. Bu arada arkada ben de şeye bakmaya çalıştım. Ne zaman başlamış Joel on Software Below diye. 2000 falan mı galiba? Fog Creek 2000'deymiş. Neyse yani eski bayağı bu arkadaş.
Yani eski oldu şuradan belli. Netscape 6 is finally going to first public beta.
Diye bir hikaye anlatıyor.
<laughs> 100 bin lira para mı lan? <laughs> Netscape ne lan?
<laughs>
Netscape mi kaldı?
Evet, Netscape'den bahsediyor. Last major release version 4 was released falan filan.
Evet, şimdi şeyden bahsedelim. Neden yani bu hikaye ne? Bu hikayeyi ben geçen hafta da aklıma geldi. Sedat'ın kitabını okurken, Street Coder'ı okurken. Orada hatta az önce açtım bir tane ayrı bir yerde, şuraya getireyim. Soracağım şeylerden biri de buydu. Bu tekrar yazma versus refactoring olayı. Yani elindekini düzeltmek mi yoksa yeniden yazmak mı? Bu ikilemi çok yaşıyor yazılımcılar. Şimdi burada mesela şey diyor, anti-pattern chapter'ı var. İşte bu baştan yazın diyor.
Hı hı.
Başka bir yerde de 5'te galiba, 5-4'te refactoring, rewarding refactoring diye when to refactor, when not to refactor var. Bu tartışmaya belki girebiliriz diye düşünmüştüm. O kadar zamanımız olmadı. Yani ne zaman yeniden yazmak lazım, ne zaman refactor etmek lazım. Şimdi bu arkadaş şöyle diyor 2000'de yazdığı bu güzel yazıda. Single worst strategic mistake that any software company can make. Yani bir şey, bir yazılım firmasının yapabileceği en büyük stratejik hata kodu baştan yazmak diyor. Enteresan geldi. Bunun üzerinden konuşabiliriz. Okuyalım beraber.
Ya tabii genelleştirme her zaman kötü. Çok berbat bir kodun varsa baştan yaz yani. Ama
Doğru ama özellikle şey için diyor. Çalışan bir şeyse, technical debt var ama çalışıyor, birileri kullanıyorsa baştan yazmakla ilgili bahsediyor aslında.
hı hı. Aynen. Aynen.
Burada diyor bunun bir sebebi var diyor. Ben bu kısmı çok beğendim. Bunun yegane sebebi şudur diyor. Kod okumak, kod yazmaktan zordur diyor. Bence bu çok güzel. Yani başkasının kodunu okumak zaten iğrenç. Bu konuda tartışmaya bile gerek yok. Herkes böyle düşünüyordur eminim.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kodunu 5 dakika sonra yazdıktan 5 dakika sonra okumak da iğrenç bir şey yani.
O da başkasının kodu oluyor zaten.
O da başkasının kodu oluyor. Aynen öyle. Geçmişteki Görkem'in iğrenç kodlarını bugünkü Görkem okumak istemiyor. Diyor ki şunu ben bir daha bir yazayım.
Aynen.
Değil mi?
Neden benim kodum iğrenç oldu şimdi? Özgür'ün kodu da iğrenç olsun.
Geçmişteki Özgür'ün kodu da iğrenç.
Heh, tamam.
Bugün yazsam çok güzel.
<laughs>
Çünkü biraz cognitive load meselesi yani hafızada tutma meselesi.
Tabii.
Ama biraz da şey yani baktığın zaman gerçekten code is a mess yani. Her türlü. Yani bak böyle çok mis gibi yazılmış denen çok nadir kod var. Onun dışında bakıyorsun ne ya bu böyle, niye böyle yapmışlar, bunu böyle yapmamaları lazımdı falan hisleri doğuyor. Anlayamıyorsun. Şuraya yorum yazsaydı. Yani tam olarak senin gibi düşünmediği için yazan adam farklı şeyler önemsemiş. Her zaman eski koda baktığında işte it's a big hairy mess. Diyor ki herhangi bir yazılım firmasındaki iyi yazılımcılara gitsen sorsan desen ki ne yapmak istersin? I'd like nothing better than to throw it out and start over. Yani benim elimde olsa, bana bırakılsa atarım çöpe, baştan yazarım, mis gibi çiçek gibi yazarım diyor yazılımcılar.
Evet.
İşte neden ama mess diyor. Anlatıyorlar. Mesela soruyor adam, hani çok kötü durumda olan diyor. Bak diyor işte bu yazılımcı, hayalimizdeki yazılımcı. Şu fonksiyona bak diyor. 2 sayfa uzunluğunda diyor. Hiçbir kısmı burada olması gerekmiyor diyor. Bir sürü API call'lar var. Bunların yarısının ne anlama geldiğini ben bilmiyorum diyor falan filan. Sanki diyor durduğu yerde kod paslanıyormuş gibi. Bak adam tam bir visionary. Rust'tan önce Rust'ı bilmiş.
Wow.
<laughs> Sanki kod durduğu yerde paslanıyormuş gibi bu kod eski, bu kod kötü, bu kodun yeniden yazılması lazım hissi oluyor diyor. Yeni kodun daha eski koddan iyi olacağı fikri tabii ki absürt diyor. Eski kod kullanılmıştır, test edilmiştir, üzerinde bug'lar, hatalar bulunmuş ve düzeltilmiştir. Bildiğimiz kadarıyla, yani bildiğimiz hatalar var üzerinde ama onun dışında da başka bir hata yok. Yani çalışıyor. Bazı hatalar var, onları biliyoruz. Onun dışında da çalışıyor, olduğu gibi çalışıyor diyor. Durduğu yerde sadece durduğu için yeni hatalar edinmiyor. Onun yerine, yani yeni hatalar edinmek yerine bulunan hataların düzeltilmiş hali olduğu için daha da güvenli bir halde duruyor diyor. Yani öyle özetleyeyim.
Oradaki benzetmesi çok güzel. Yazılım diyor garajda paslanan bir araba mı diyor. Yoksa her gün ellendiği için işte çocukların yumuşak oyuncakları böyle yapış yapış iğrenç olur ya, öyle bir şey mi diyor.
<laughs> İkisi de değil.
Bence şeye benziyor ya. Her gün ellendiği için yapış yapış olan bir oyuncak ayıya.
Ama pisleniyor mu yani?
Benzemiyor.
Daha çok kullanıldığı için pisleniyor mu?
Pisleniyor tabii. Hani kullanıldığı için değil de sürekli her edit geldiğinde, her edit geldiğinde pisleniyor biraz daha.
Ama yani tamamı yeni olmazsa kötüdür. Üf dokunmayalım buna demeye dendiği için değil o.
Yok hayır, onunla yaşayacaksın. O ayıyı da her seferinde çöpe atıp yenisini alacak halin yok.
Evet.
Gibi. Neyse ben öyle yorumladım. Evet.
Atlayayım birazını. İşte hikaye bu. Bu hikayeyi yani anladık, içselleştirdik. Hemen geçelim. Çünkü başka bir yere bağlamak isteyeceğim. İşte
O zaman bağlamadan TypeScript'i hatırlıyorsun, konuşmuştuk. Baştan yazmışlar ya TypeScript'in compiler'ını.
evet.
İşte 10 kat hızlanmış falan. Onu yazarken de işte TypeScript'i bootstrap yapıyormuş yani. Kendi TypeScript'te yazılıymış compiler'ı. Yani JavaScript'te çalışıyormuş. Onu şeye geçirmişler. Go'ya geçmişler.
C# değil miydi?
Herkes de neden C# değil diye ağlamıştı.
Evet.
Go'ya geçiyorlar. Çünkü Go'da şeyi çok benziyormuş yani. Dilin yapısı, fonksiyonel olması, şusu busu çok benziyormuş. Yani refactor etmeden, neredeyse hiç bir şey değiştirmeden geçebildik diye. Yani arada da bir şey var belki. Yani baştan yazmış gibi performans şeyi sağlıyorlar ama kodu kendisini de çok değiştirmemişler. Başka platforma geçip kodu baştan yazmamışlar aslında.
Hı.
Oradaki şey de oydu, değil mi?
Evet. Yani, evet.
Amaçları da oydu yani.
İkinci sistemi en az değişiklikle yapmaktı amaç.
Evet. Evet.
Evet, nereye bağlayacakmış?
Yani bu bir yere bağlamayacak. Ben bir yere bağlayacağım.
Ha, sen bağlayacaksın.
Reddit'teki tartışma da oraya bağlanmış. Şimdi bu 2000'de yazıldığı için benim bağlayacağım yere bağlayamıyor. Bağlayacak fonksiyonları yok o zamanlarda. Benim şimdi elimizde olan maalesef bir başımızın <laughs> belası bir şeyler. Oraya bağlayacağız. Şimdi yine de şundan biraz bahsedelim. Mimari şeylerden bahsediyor. Bu mimari hataları kod eksiltmeden, kodu yeniden organize ederek, elimizdeki testlerden faydalanarak, dikkatli bir süreçle adım adım düzeltebileceğimizden bahsediyor. İkincisi efficiency problemlerinden bahsediyor. Bunları da yine adım adım ilerleyip düzeltebileceğini söylüyor. Üçüncü neydi onu bilmiyorum. İşte hak kötü olabilir. Tipi kötü <laughs> olabilir. Çok şey yapmayayım. Yine ama genelde de hepsinde adım adım düzeltilebilmekten bahsediyor. Yani birden çöpe atıp yeniden yazmaktansa adım adım düzeltmekten bahsediyor. O yüzden çok yeniden yazmayın mesajıyla bitiriyor. Bazen şöyle şu söylenir bazen. Build one to throw away. Hani bir tanesini at çöpe, kullanılır hale gelirse ikinciyi yaparsın zaten. Böyle bir yaklaşım da var. Bu diyor biraz tehlikeli bir mantra diyor. Özellikle büyük çapta uygulamalar için yazacağımız kod bir deneydir. O deneyin üzerine adım adım onu geliştirebiliriz. Şimdi buradaki temel bunun sebebi, yani kodu yeniden yazma gıdıklanmasının sebebinin ne olduğunu söyledi. It's harder to read code than to write it. Bağlanan nokta şimdi neden paylaşılmış, neden tekrar popüler olmuş? Şeyden, yani burada da söylemiyor aslında. Ben mi vardım bu sonuca? Yok, bu da 7 yıl önce. Bugün de vibe coding türü, code generation türü işlerde buraya gelmiyor muyuz? Sorun bu, bağlayacağım nokta bu. Şimdi ben kod yazdığım zaman bir mental model'ım var kendime göre. Ben yazıyorum kodu ve ona güveniyorum. Yani bugünkü halimle en azından şey yapabiliyorum. Onu yazdığım şeye güvenecek şekilde yazabiliyorum. Eğer bir şeye yazdırırsam, generate ettirirsem iki seçenek var. Ya hiç bakmayacağım. Hani o pure vibe coding, Karpathy'nin vibe coding'i, o koda bakmayacağım. Ya da hani onu çok herkes kabul etmiyor aslında. Okuyacağım, anlayacağım, güveneceğim ve onu öyle adopt edeceğim. Onu yapmak daha zor.
Ya ben ona sadece ona vibe coding diyelim. Ötekine başka bir şey diyelim. Yani LLM agentlarıyla kod yazmaya vibe coding demeyelim. Sadece hiç koda bakmıyorsan ona vibe coding diyelim.
Değil mi?
O terminolojiyi sabitleyelim.
Bence de çok.
Çünkü o vibe olmuyor. Okuyorsan, değiştiriyorsan falan o başka bir şey.
Ama pratikte de daha çok yapılan o değil mi? Yani code generate etmek
O aynen. Ona vibe demeyelim. Çünkü ben vibe'a biraz saygım var.
demeyelim.
Ona da hani onu da yapıyorum ötekini ama <clears throat> vibe'a sanki biraz daha fazla saygım var. Ona bir practice olarak bir şeyim var yani.
Hı.
Ben koda bakmayacağım. Yazdığını yazsın. Çalışıyor mu diye bakacağım. Göndereceğim diye. Bunun bence bir dünyada ayrı bir yeri var. Ya okey, eyvallah. Ama hani her şey için değil tabii. Bazı şeyler için. Ama onun bir yeri var.
Ama bunu okumak istiyorsun, değil mi durumda? Sen genelde Copilot'a ya da işte ChatGPT'ye kod yazdırıyorsun.
Evet.
Okumak sıkıntı diyorsun. Nereye geleceksin?
Geldiğim nokta şu. Acaba bu doğru bir trade-off mu? Yani vibe coding'i bir kenara bıraktık.
Hı hı.
Kod generate ettireceğim. Eğer o oluşturduğum kodu ben okuyup certify edeceksem, yani ben bu kod tamamdır diyeceksem her zaman, benim yaptığım trade-off kendimi kod okuyan hale getiriyorum. O kod da okuması zorsa, yani kod yazmak okumaktan kolaysa, hakkıyla okumaktan diyeyim. Hani biraz onu büyütmem lazım. Yoksa çünkü okumak bilmiyorum nasıl tanımlanacak. Acaba doğru bir şey mi? Bize faydalı bir trade-off mu? Sorun bu.
Ya farklı boyutları var tabii. Şimdi kendin yazdığın kodda daha fazla mı bug olacak? Yoksa agent'ın yazdığı kodda mı daha fazla bug olacak? Eğer büyük ihtimalle şeyse, daha böyle standart bir bağlamdaysan, atıyorum CRUD yapıyorsan, şunu bunu yapıyorsan, agent'ın yazacağı kod büyük ihtimalle daha az bug'lı olacak. Çünkü çok oturmuş teknikleri kullanacak. İşte input'ları validate edecek, exception handling'i yapacak falan. Büyük ihtimalle o durumlarda agent'ın yazdığı kod daha güvenilir olacak. O zaman da sen sadece kendini okuma pozisyonuna sokarsan belki de okey. Ama karışık bir işte algoritmik bir şey yapıyorsan, bir datayı bir şekilde transform ediyorsan falan, agent'ı onu anlatırken tabii bütün tam spesifikasyonunu anlatamayacaksın. Dediğini tahmin edecek bir kısmını, dediğinden anlayacak bir kısmını tahmin edecek. Yani şunu yapmaya tahmin ederken onu insancıllaştırmak da istemiyorum. Yani o şekilde konuşmak da bence biraz yanıltıcı oluyor. Ortalama bir şey yapacak yani senin dediğinden çıkan ortalama bir şey yapacak. Orada hatalar olacak. Çünkü tam dediğini bir anda anlatamayacaksın. Öyle bir dünya yok yani. Kodunu bile bir defada yazamıyoruz. Çünkü tam ne dediğimizi bilmiyoruz. Onu okumaya çalışmak çok zor olacak. Hatalarını bulmaya çalışmak. Çünkü hatalar olacak içinde. Direkt bırakamayacaksın. Sıkıntı o durumda.
Yani biraz beni bu düşünce şeye yaklaştırdı, Karpathy'ye yaklaştırdı. Çünkü sanki hani böyle şey hikayeler vardır ya, ortasının anlamsız olduğu, ya bir uca gitmen gerekiyor ya bir uca gitmen gerekiyor. Sanki böyle kodu ben yazacağım.
Hı hı.
Arada GenAI'ye kod generate ettireceğim ama o generate edilen kodu okuyacağım ve anlayacağım. Anlamadığım sürece de işte commit etmeyeceğim code base'e. Sanki bu sustainable bir şey değil.
Çünkü yani bu yapılabilecek bir şey değil gibi geliyor bana. Çünkü sen onu okuyacaksın, anlayacaksın, çok iyi içselleştireceksin ve onu kabul edeceksen o iş bayağı zor bir iş yani. Ha ben şimdi senin az önce verdiğin örnek gibi bir CRUD uygulaması yazıyorum. Kodu şu aralar geliştiriyorum diyeyim, yazıyorum demeyeyim. Bayağı kendimi vibe'a bıraktım yani. Ama baktığımda anlayabiliyorum. Çünkü bildiğim teknolojiler kullandırdım.
Hı hı.
İşte ne bileyim, ben zaten yazabileceğim kodları yazdırıyorum birçok kısmında. Ama şeyi bıraktım artık. Dönüp de oluşturduğu koda bakmıyorum yani. Test ediyorum. Sağa sola tıklıyorum. Ha çalışıyor diyorum. Bırakıyorum. Ha benim yaptığım da bir demo zaten. Çok önemli bir şey değil.
Hı hı. Hı.
Ama ben işte bir paket yazılımı satıyorum.
Demo deyip ondan sonra 20 yıl sonra herkes onu kullanıyor. Bir demoydu aslında. <laughs>
Kullanmayın.
Evet.
Sanki vibe'ı kabul et ya vibe ya kodun hepsini ben yazıyorum. Aradaki şeyler daha zor gibi gelmeye başladı.
Hı.
Bu yani çok savunacağım, kesinleştirdiğim bir fikir değil ama böyle düşündürdü bana bu yazıyı şimdi tekrar okudum.
Ya genel olarak katılıyorum ama çok işe yaradığı şeyler de oluyor. Ben şimdi mesela şu bir süredir Java yazıyorum.
Allah kurtarsın.
Maalesef. En çok benim deneyimim C Sharp'ta. İşte bir işte Prolog'da falan. Yani Java kütüphanelerini falan bilmiyorum. Idiomatic Java bilmiyorum. Şey diyorum ki bunu şunu yaz bana diyorum yani. Ne istediğimi biliyorum. Yaz diyorum mesela. Yazıyor. Bakıyorum. Mesela kütüphane olarak ne kullandı? Hangi class'ları kullandı? Nasıl kullandı falan. Onu ondan sonra istediğim gibi düzeltiyorum. Yoksa gidip mesela işte Google'dan bak işte Java'daki şu class neydi? Nasıl kullanılıyordu? Şeyleri de çünkü yani şeyleri de farklı. Hani sadece class'ın adı farklı değil. Kullanış şekilleri de farklı. Initialization'ı farklı. Nasıl kullanıyorsun? İşte C Sharp'ta atıyorum sorted array döndürüyor. Orada ötekinde in place sort ediyor falan filan böyle şeyler var. O bakımdan bana çok faydası oluyor. Hani tek tek hepsini Google'dan bakmaktansa bir atıyorum 20 satırlık bir kodda kullanacağım her şeyi getiriyor bana. Ben sonra onu tekrar algoritmasını şey yapıyorum. Kendim tekrar yazıyorum.
Emin ol.
Kendim yazıyorum tekrar.
Ya da
Yani genelde şeyini kullanmış oluyorum onun. Nasıl diyeyim şeyini kullanıyorum. Yani o hani sanki Google'dan tek tek onları bakmış gibi onu bana bir paket halinde getirmiş oluyor. Onu kullanıyorum. Bir de kolay okuyabileceğim şeylerde kullanıyorum. Mesela bir yerde bir HTML generate ediyorum. Onu yazdım şimdi tamam HTML berbat yani. Böyle oradan biraz print ediyor, oradan biraz print ediyor. Bir kısmını print ediyor, bir kısmını printlemiyor falan.
Style'lamam lazım onu. Allah, rezalet. Hemen gidiyorum Copilot'a. Şunu diyorum, şurada bir tablo var, onun padding'ini yükseltir misin diyorum. Çok kötü görünüyor. Şak, bitti. Çalıştırıyorsun. Ve bir çalıştırdığında HTML'de gördüm. Ve baktım kodda da saçma bir şey yapmadı. Sadece padding style'ı ekledi. Zaten işte IntelliJ'de onun diff'ini görüyorsun yani. Şuradan şunu değiştiriyorum. Tamam mı diye bakıyorsun. Oraya 5 satır. Okey. Yani direkt onaylayabileceğin şeylerde de çok basit olabiliyor. Ama şey değil yani. Seni 2x programmer yapmıyor yani. Böyle bir şey, böyle bir dünya yok. Ama Google'la biraz aramızı bozdu yani. O şeyi çok kolaylaştırdı. Hani Stack Overflow'u da bırak, Google'a gitmektense o işlemleri çok hızlandırdı benim için.
Evet. Yani nereye gidecek çok merak ediyorum. Tartmak çok güç. Yine dinozor dinozor konuşmuş gibi olabiliriz bu hikayede. Ama eğer bu yazılan premise'i, yani kod okumak daha zordur kod yazmaktan premise'ini kabul edersek garip bir yere götürüyor bence. Çok dikkatli olmak gerekiyor yani. Oluşturduğu kodun okunabilir şekilde oluşturmasını da sağlaman gerekiyor. Ve
Ya okunabilir yazıyor. Çoğu zaman çok hani düzgün kod yazıyor zaten. Öyle kriptik, başka programcının yazacağı böyle saçma saçma kodlar getirmiyor.
hayır,
Güzel okunabilir kodlar yazıyor ama kodu okumak zor.
ben onu diyorum. Yani yok,
Ha, iyi kodu da okumak zor yani.
kodu kötü yazıyor demek istemiyorum. Mesela şimdi sen bir kısa promptla inanılmaz uzun ve senin onu okumanın zaman alacağı şeyi yaptırabilirsin.
Tabii.
Ve sonra onu bir zaman sonra artık okumayıp okumuş gibi kabul edip commitlemeye başlayacaksın muhtemelen. Bunu açıkça kabul edip ben bunu okumadım diye bir şekilde designate edip, yani bunun, yani şu kodu Görkem yazmadı da şu promptun cevabı olarak Gemini yazdı diye onu designate etmenin belki yollarına başlayacağız. Çünkü yani şey çok önemli. Onu sen mi yazdın? Sorumluluk alıyor musun? Yoksa sen yazdığını, generate edileni test ettin, kabul mü ettin? Yani bu bir şey yani. Spektrum. Bir ucunda her şeyi sen biliyorsun.
Ya şey açılacak. Büyük ihtimal dediğin gibi o spektrum biraz açılacak yani. Şimdi benim için konuşayım. Ben yazdığım koddan sorumluyum. Ben onun bir satırını bile zaten satır olarak çok kod yazmıyorum ama yazdığım bir satırı ben şey diyemem. Yani ben onu ya bilmiyorum ne oldu orada diyemem. Beni harcarlar yani.
Tabii canım.
Öyle bir durum yok. Ama şimdi bazı ortamlar var. Çok baskı var. Müşteri geliyor gidiyor. Zaten CRUD uygulamaları yapılıyor falan. Her gün bir tane proje çıkması lazım. Ya da haftada bir tane proje çıkması lazım. Çok baskı var. Bir hata olduğunda da bedeli çok yüksek değil.
Evet. Düzeltelim hemen.
Bu adamlar ne yapsın? Zaten baskı var. Hızlı olman lazım. Yapıştır, yapıştır, geç, yapıştır, geç. Müşteri şikayet ederse düzeltiriz abi. Yani bu ortamlarda çok devam yani.
İşte onlar çok iyi. Onlar ben oluşturduğum her kodu okuyorum, her satırından emin oluyorum. Belki illüzyonu varsa onu bir kenara bırakıp ben okumuyorum kodu.
Öyle bir şey yok tabii.
Vibe coding'e daha yakın bir şey yapıyorum. Bu kabul etmeleri lazım o zaman.
Evet.
Çünkü o kodu okumak çok daha zor.
Ben okuduğuma da güvenmiyorum bu arada. Yani okudum anladığım öyle bir dünya yok yani. Çünkü şöyle bir şey var mesela, diyelim ki user study yapacaksın. Birine bir şey soruyorsun. Hani şu mu daha iyi, bu mu daha iyi diye soruyorsun. Bu mu daha iyi, bu mu daha iyi diye sorarken hangisi bu mu daha iyi, hangisini önce söylediğin bile cevabını etkiliyor insanlar.
Fark et.
Ya da soruyu nasıl yazdığın cevabını etkiliyor. Yani bu çok şey bir zor bir şey. Yani bir kodu okuduğun zaman onun varsayımlarıyla, onun bağlamıyla okuyorsun. Görmüyorsun zaten hatta. Bununla ilgili study'ler var mesela. Radyolojistlere hani şeye bakıyorlar ya, kırık var mı diye X-ray'de falan bakıyorlar. Onlar da AI kullanmaya başladı. Şeyi ölçüyorlar yani. Bunu konuşmuş muyduk ya? Ya da başkasıyla konuştuk.
Konuştuk bir kere ama bence söyle yine.
Yani radyolojist onu okumaya alıştığı zaman artık ona çok güvenmeye başlıyor. Çünkü %95 doğru şeyi yapıyor. Ama bir süre sonra radyolojistin şeyine bakıyorlar. Yani AI'dan destek alan radyolojistin toplam hata oranına bakıyorlar. Hata oranı yükseliyor. Yani AI kullanmadığı zamana göre ortalama hatası daha fazla olmaya başlıyor. AI'ye güvendiği için. Çünkü o %5'lik şeyi ne zaman hata yaptığını bilmek zor.
Evet.
Bunun gibi yani şeyde de kodu okuduğun zaman anladım sanıyorsun. Çünkü çok güzel görünüyor kod. Temiz de yazmış, idiomatik yazmış falan filan.
Bence o etkiliyor, biliyor musun? Çünkü çok bakıyorsun hani indentation'ı, yorumu bilmem neyi çok güzel olduğu için.
Tabii tabii, yorum yorum da yazıyor. <laughs> Yani.
Bunu şeyde de konuşmuştuk. Bir sefer daha böyle bir LLM skeptik bir konu açıldığında benim iddiamda hala o iddiada devam ediyorum. Dil kabiliyeti çok yüksek olup aptal olan insan pek yok. Bu da onun o his biraz. Dil kabiliyeti çok yüksek olduğu için aptal olmadığını varsayıyoruz bence. Çünkü tecrübelerimiz o yüzden. Yani kodu bu kadar düzgün yazıp layout'unu işte yorumunu bilmem neyin doğru yapan, değişken isimlerini doğru seçen ama çok salakça algoritmik hatalar yapan bir insan yok. Yani o yüzden bunları doğru yaptıysa onu da doğru yapmıştır şeyi önden oluşuyor.
Evet.
Bu abi bunu biraz
Evet, doğru bir nokta. Teşekkür ederim yani bunu konuştuğumuz için.
Önemli bir şey bakış açısı bence bu şeye.
Biraz böyle defansta kalmakta, biraz bu konuyu aktif düşünmekte fayda var bence. Bir belki hani kapatmadan son düşünce olarak da şunu söyleyebilirim. Biraz düşündüm bu konu nasıldır derken şöyle bir şey de geldi aklıma. Bir de şimdi vibe coding benzeri bir tecrübe yaşadığım için şimdi de uygulama geliştirmeye çalıştığım için bu tarz şeylerle testin önemi çok artıyor.
Tabii.
Yani sen kodu
Testi de ona yazdırıyoruz diyorlar.
testi de ona yazdırabilirsin belki bir yere kadar ama yani
<laughs> Biraz düzeltir tabii.
bir şeyi senin okuman lazım yani. Bir yerde bir şeyi senin yapman lazım. Yani orada otomatik test belki full system testing olabilir. Yani unit testing değil de ben şunu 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 dediğim zaman şu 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 sonuçlar çıksın gibi regresyon testing, evet, acceptance testi gibi bir veri tabanı oluşturup onun üzerinden en azından her değişiklikte acceptance testlerinde sorun var mı?
Tabii işte acceptance testing dedikleri gibi. Evet.
Onları bir kontrol eti. Hani onu da bir workflow'unun parçası haline getirebilirsin. Hani değişikliği yap, derle, gerçekten derliyorsa şu testleri çalıştır.
Hı
Onlarda bir problem varsa onu işte fix et, sonra bana oldu de falan gibi bir workflow vermek lazım.
hı.
Testlerin önemi artıyor çünkü.
Ya bunun etrafında bir sistem bence yapılabilir. Hani şey yapıyorsun mesela, testi yazıyorsun. Çok basit bir şekilde bu dediğini yapmak için testlerin var diyelim. Diyorsun işte yaz bu kodu, yazıyor. Testlere çalıştır diyorsun. Fail etti. Testlere göre düzelt bunu diyorsun. Düzelttim diyor. Testi tekrar çalıştırıyorsun. Düzeltmemiş mesela. Ya da bir testi düzeltmiş, öteki testler gitmiş falan. Öyle bir şey yapılabilir ki yani böyle daha acceptance testing şeyinde seviyesinde hiç yazılımcı olmayan bir insan tanımlayacak. Ben böyle bir UI istiyorum kardeşim. Buraya buraya bunları yazınca şöyle şeyler olsun. Sonunda bu olsun falan. Bu da olmasın ama mesela örnek olarak işte hesabındaki para şu yoksa ödeyemesin falan. Testlerini de belirlesin. Sistem çalışsın, çalışsın, çalışsın. Hepsi bütün testleri gerçekten geçene kadar yapsın. Her zaman garantilesin yani testleri.
Hı. Var var, bu tarz şeyler deniyor insanlar. One shot app development startupları var.
Evet. Evet.
Yani bu Cursor'ı falan iyi kullanmak için de bunu öneriyorlar bu arada. Sen bir workflow dosyası yazıyorsun. Şu workflow'u kullan diyorsun. Ve onu hani belli bir
Onu diyorum işte mesela o basit şeyleri gördüm birkaç örneğin onun. Yazıyorsun testleri.
tabii var.
Testler pass'ene kadar yap diyorsun ama yalan söylüyor yani. Geçiyor testler diyor. Geçmemiş aslında. Yani ona güvenmeyeceksin. Onun dışında yine bir rule based bir sistem olacak.
Evet.
Yine generate için onu kullanacak. Ama sürekli şey yapacak. Yani esas bu high level strateji o reasoning kısmı LLM'de olmayacak. Öyle bir şey olması lazım. Ama dediğin gibi vardı işte one shot sistemler varsa bunu yapıyorlardır zaten.
Ya da yani yapmaya çalışıyorlar diyeyim. Onların hepsi hayvan gibi yatırım alıp bana işte şey diyeceksin. Ne bileyim Berberde booking sistemi, appointment sistemi istiyorum diyeceğim. O gidecek, al sana app indir, buraya tıkla indir diyecek. Ya da işte şu web sitesine deploy ettim diyecek.
Aynen.
Şey o, premise o ama yapabilecekler mi bakalım, göreceğiz.
Yine diyecekler biz negatif konuştuk ya, dinozorlar konuşuyorlar diyecekler <laughs> dediğin gibi. Ama dinozorlar yani ben her gün ChatGPT'de kullanıyorum. Copilot'ta kullanıyorum. Hep ikisini de kullanıyorum. Kullanmıyor değilim yani. Ama benim kullanım
Evet, bir tane dinozor oyuncağı bulacağım haftaya. Böyle bunu konuştuğumuz zaman şuraya çıkaracağım dinozorlar geldi diye.
çıkaracağım. <laughs> Süper.
Şimdi bakındım bulamadım. Şurada bir tane flamingo var, o yetmez. Dinozor lazım.
Evet. Yani kullanıyoruz, kullanmadığımızdan değil ama bizim context'imizde öyle kolay olmuyor yani. Tabii ki ben de web sayfası, database input output böyle bir şey yapıyor olsam basarım yani, onunla mı uğraşacağım? Gönderirim. Şikayet olan gelsin, düzeltiriz sonra. Güzel bir dünya.
Ya bence bütün sektör için haklısın, bu dediğin doğru yani. Bazı yerlerde daha hazır ama tüm sektörün tamamı için, yani yazılım geliştirmenin tamamı için bunlar düşünmeye değer konular. Yani hangisi zor? Gerçekten burada kod okumak mı zor, kod yazmak mı zor? Konusu bence düşünmeye değer bir konu. Nasıl test edeceğiz? Düşünmeye değer bir konu. Belki kod okumayı gerçekten okumamayı kabullenmek daha hayırlı olabilir. Çünkü okuyorum anlıyorum demek bir false sense of security diyorlar ya, okudum da ben bunu anladım hissi yaratmaktansa sen kodu boş ver abi, sen çok iyi bir test yaz onun yerine denebilir. Bunlar bence düşünmeye değer konular. Yani sanki birçok şeyi çok iyi yapıyor GenAI uygulamaları diye bu iş bitti çözüldü gibi düşünen varsa o biraz naif yani. Öyle değil.
Evet.
Peki. Görüşmek üzere Görkem. Kodlarını Cemcemine'ye yazdırmaya devam et.